Ya aşkım ya ilk defa böyle otel işleteceğim. Çok heyecanlıyım. İnşallah her şey yolunda gider.
Her şey rahat olacak aşkım, merak etme. Ben otel işletmeciliği okudum, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum. Sana güveniyorum zaten. Umarım güzel şeyler olur. Hii, otele bak. Alperen çok büyük burası.
Oo, beklediğimden daha büyükmüş la bura.
Allah. Ben ineyim öyle park et dur.
Dur dur dur, inmene gerek yok, dur.
Korkuyorum, vurma ha bir yere.
Sakin ol aşkım.
Bizim de acaba bir gün otelimiz olur mu?
Üf be, nasıl park ettim şuna bak.
Harikasın. Kapatayım kapıyı da. Hii, şuranın güzelliğine bak.
Harbiden bayağı büyükmüş. Kaç kişi kalıyor acaba burada?
Vallahi bilmiyorum. Dün aramıştım, konuşmuştum. Bir iki kişi varmış aşkım.
O da üst katlardadır. Manzaraya baksana, denize bakıyor.
Evet, çok güzel. Ya çok heyecanlandım. Şöyle gelip burada bekleyeceğiz şimdi. Aa, telefon çalıyor. Açıyorum.
Oha, daha ilk dakikadan.
Dur dur, sabah saatleri ya, belki uyanmışlardır. Alo efendim.
Merhabalar, ben 502 numaralı odaya bir tane kahve istiyorum.
Tabii efendim, nasıl olsun kahveniz?
Orta şekerli olsun. Ücreti ne kadardı bu arada?
10 lira efendim.
Tamamdır, bekliyorum.
Hii, aşkım kahve istiyor.
E aşkım kimmiş kimmiş?
502 numaradaki oda.
Kahve mi?
He, kahve istiyor. Ah.
Ver bakayım kahveyi. 502 değil mi?
Allah'tan yanımda getir. Evet. Hadi git gel sen.
Dur bir saniye, şuradan giriş yapayım. Kahve. Tamam, sen sistemden düşersin, ben gidiyorum.
Tamam ama bak parayı almayı unutma ama ha.
Kaç lira demiştin?
10 lira.
Aşkım 10 liraya kahve mi kaldı ya?
Aşkım buranın şeyi öyle ama.
Zarar ettireceğim bizi. Doğru gerçi, unuttum aşkım.
Benlik bir şey yok ki.
Hadi hadi gittim ben.
Tamam hadi git.
502 değil mi?
Aynen 502. Ben de bekleyeyim, belki birileri gelir. Aa, saat de öğlen 1 olmuş. Şimdi bazı odalar değişir. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza hoş geldiniz. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hani bu otel nerede la? Demin bir otelle konuştuydum.
Aa, burada. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hani merhaba. Ben bir otel tutacaktım.
Merhaba. Tabii. Kaçıncı katta olsun?
Hani hiç fark etmez de valla bana. İki yataklı olsun.
İki yataklı. Tamam. O zaman ben size dördüncü kattan iki çift kişilik yataklı bir tane oda veriyorum.
Ha?
Hani ne kadar da otelin parası?
Kaç gün kalacaksınız?
Hani ben bir ay kalacağım.
Bir ay mı? Günlüğü 300 lira efendim. Emin misiniz?
Hani kalırım ben de para bol bol.
Hii, aşkım kaç lira yapıyor 300 liradan 30 gün?
Aşkım 300 liradan 30 gün toplam 9000 TL yapar.
<gasps> 9000 TL.
Hani ne kadar ucuzmuş da hemen vereyim sizlere şöyle parayı.
Tabii kaçıncı katı veriyoruz aşkım? Kaçıncı numaralı odayı veriyoruz?
Allah, para yağmuruna boğuldum. Dur şu an heyecan yaptım.
Hani yeterli mi?
Yeterli yeterli efendim. Aşkım dördüncü kattan en üst kata. Dur ben götüreyim. Sen dur burada.
Anahtarı vereyim o zaman, dur. En
Heh.
Hani
üst kat dedin değil mi?
Aynen aynen en üst kat.
Tamam.
anahtarımı verin ben gidem odama uyuyacağım. Uzun yoldan geldim.
Buyurun beyefendi. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Buyurun ben sizi odanıza götüreyim. Böyle gelin.
Hani geliyorum hemen. Almanya'dan geldim ben.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun. Şimdi ben sizi 4. kata götüreceğim. Böyle gelin.
Hani 3.
Burada kalabilirsiniz. Buyurun anahtarınızı.
Hani teşekkürler. Anahtarım hala.
Bir isteğiniz olursa 0 tuşuna basıp bize aşağıdan ulaşabilirsiniz efendim.
Hani burada telefon yok. Neyse la ben sizi ararım telefondan.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
İyi günler. Allah, gelsin paralar. Hii, çok heyecan yaptım şu an. Allah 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 Allah. Şurayı da kapatayım. Aşkım.
Efendim aşkım.
Ne yapıyorsun?
Etrafı siliyorum, toz olmuş.
Al bunlar sende kalsın aşkım bak.
Ne onlar bakayım?
Hop.
Hii, paralara bak. O nakit mi ödeme yaptı?
Aha, nakit yaptı, hemen ödemesini yaptı.
Oy, bir aylık param çıktı. Ben bu parayı nasıl ezerim biliyor musun?
Ya para ezmek falan yok. Hii, aşkım biri daha geliyor. Git bak bakayım.
Buyurun buyurun hanımefendi, burada kapımız.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun. Aşkım sen ilgilenirsin.
İlgilenirim. Merhabalar, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ya ben bir hafta tatil yapmak istiyorum da boş odanız var mıydı?
Tabii ki efendim var. Kaçıncı katta olsun istersiniz?
Ya manzarası güzel olsun valla. Bir de uygun olursa sevinirim.
Tabii hanımefendi, aşkım ben ilgilenirim.
Tabii.
Hanımefendi öyle bir odamız var ki deniz manzaralı. Ondan sonra günlük her sabah kahve, üstüne serpme kahvaltı. Hepsi dahil bir haftalık ücretimiz totalde 3500 TL.
Aa, aslında fiyat da uygun. Tamam, ben tutayım o zaman.
Tamam, ben hemen anahtarınızı ayarlıyorum. Aşkım ben yerleştiririm kadın odaya.
Ha, ben götürürüm aşkım.
Güvenmiyor mu bana ya?
Ya hayır, ben götürmek istiyorum.
İyi tamam hanımefendi, sizi eşim yönlendirecek. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ver bakayım. Buyurun hanımefendi, siz beni takip edin.
Sağ taraf aşkım, unutma.
Geliyorum.
Buyurun efendim, beni takip edin. Şimdi size en güzel manzaralı odayı vereceğim. Buyurun efendim, odanız burası. Anahtarınız da burada. Bir şeye ihtiyacınız olursa bizi 0 numaradan arayabilirsiniz.
Ha, siz buradayken ben size söyleyeyim, bana bir tane kahve getirirseniz sevinirim. Sıcak olsun ama.
Tabii efendim, hemen getiriyorum. Allah. <laughs> Hemen kahve yapıp getirmem lazım. Bendeki kahve benim kahvem olduğu için veremeyeceğim. Üzgünüm. Aşkım.
Efendim aşkım.
Kahve yaptın mı?
Kendi kahvem var, ben içeceğim.
Sıcak mı? Yeni mi? İçtin mi? Ver bana.
Yo, bir yudum aldım.
Ya, o zaman başka kahve yapmamız lazım. Şöyle vereyim sana. Bana kahve yap. Bayan kahve istiyor.
Aşkım kahveyi az önce verdik ya adama.
Hayır, adam değil. Kadın istiyor.
Ne? Kadın mı istiyor? Daha yeni geldi la otele.
He? He, kahve istedi ama.
Oho, bu kesin var ya çıkarken sabunu falan da çalar.
<laughs> Hadi hadi kahve ver. Aşkım bir de...
Al aşkım ya, ben gidiyorum kendime kahve yapmaya.
Tamam. Ben de gideyim şu bayana hemen götüreyim kahvesini. Şöyle hemen çıkalım. Allah. Kapıyı çalayım şöyle. Merhabalar. Kahvenizi getirdim.
Teşekkür ederim. Ne kadardı?
10 lira efendim. Aa, fazla verdiniz.
Aa, üstü kalsın. Teşekkür ederim. Hadi iyi günler.
Allah, suratıma kapıyı kapattı. Aşkım. Allah, çok bağırdım. <laughs> Çok heyecanlıyım şu an.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aşkım aşkım aşkım. Aşkım aşkım aşkım.
Ha, aşkım dur, balık kaçacak, dur.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kadın 6 lira bahşiş verdi bana bak.
Al işte ya. Kaç lira verdi?
6 lira bahşiş verdi.
Vere vere 6 lira mı verdi ya?
Ne yapsın? Onu vermeyenler de var. Sabahtan beri birinci kattakine götürüyoruz kahveleri, içeceklerini, yiyeceklerini. Vermedi.
İyi güzel güzel. Sen burada kal, ben bir sandık alayım geleyim. Paralar artık sığmıyor.
Tamam hadi sen bir koşu git al gel. Şeye de bak. Pofuduğa da bak.
Aşkım müşteri geliyor. Çabuk geç çabuk geç, içeri geç.
Tamam ay korktum aşkım ya.
Merhabalar. <laughs>
Beyefendi hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi bir siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Dünyanın en iyi otelinin önünden geçiyorsunuz şu an. Buyurun davet edelim içeriye.
Aynen ben de otele geldim zaten.
Buyurun buyurun.
Aa, tabii buyurun buyurun. Eşim size yardımcı olacak.
Allah. Buyurun efendim.
Merhabalar. Ben 2 aylık oda tutacaktım.
2 aylık mı? Allah. 2 aylık 9000 lira.
He? Yok mu?
Var var ama toplamda 18.000 lira ödemeniz gerekiyor.
Aynen ben 2 oda istiyorum.
2 oda istiyorsunuz. 18 18 kaç yapıyor aşkım?
Aşkım ne 18'i, ne anlatıyorsun sen, ne oldu gene?
2 aylık 2 tane oda tutacakmış beyefendi de.
Aşkım saçmalama, yaşı daha bunun 11-12. Bu ne diyor oda tutuyor? Yalan söylüyor bu.
Yo doğru söylüyordur aşkım.
Aynen oda istiyorum ben ya. Tutmuyorsanız gidiyorum ha.
Dur ben şimdi anlarım. Senin yaşın kaç?
Tamam.
Aynen benim yaşım 18. Bak paralarım var.
18 mi? Pardon beyefendi, ben sizi 12 sanıyordum ya, özür dilerim.
Amerika'dan geldim ben.
Oo.
Amerika'dan mı?
He.
Aşkım, aşkım bunu kaçırmamamız lazım. Lütfen evet de evet de paraya ihtiyacımız var.
Dur dur.
Vermiyorsanız ben gidiyorum.
Bir İngilizce soru soracağım.
Yok yok beyefendi. Tamam.
Hello.
Hello.
What is your name?
My name is Noob.
Ruth mu?
Noob mu?
He.
Allah.
Aa, it's okay. How old are you?
I am fine, thank you.
Aşkım bunun İngilizcesi çok kötü ama parasını alırız. Tabii beyefendi, ben hemen sizi odanıza çıkartayım.
Tamam. <laughs>
Nereye?
Para ödemedi ama aşkım nereye götürüyorsun?
Şunu açalım. Aa, doğru söylüyorsun aşkım. Para ödemedi gerçi. Şunu alayım bir.
Maalesef parayı ücret...
Bende Türk lirası yok ama bende dolar var.
Olur olur fark etmez. Aşkım kaç lira ödemesi gerekiyor söylesene ben hesaplayamadım.
2 ay kalacaksa 18.000 TL.
2 oda tutacakmış ama.
Tamam dur.
2 odaysa 2 aysa toplam 36.000 TL.
Ben veriyorum.
Elindekinden 36 tane vermen lazım.
Hani size ben 2.64'lük verem. Haydi bana odam hemen gidelim.
Oha aşkım şunları al hemen, şunları al sandığa koy.
Oo.
Ben odaya çıkarayım mı?
Ha sen çıkar gel hadi ben de bunları hesaplayayım.
Buyurun beyefendi, ben sizi odanıza götüreyim. Takip
Allah.
Ben bir de odama 10 tane kahve istiyorum.
edin beni. 10 tane kahve mi?
He, kızlar
10 tane kahve mi?
Ben size kola getireyim.
gelecek.
Kola daha güzel.
Yok, kızlar gelecek kahve.
Oo, kızlar mı gelecek?
<laughs> Arkadaş.
He, 10 tane.
<laughs>
Ana para var. Yalnız onun odaya alamayız.
Niye? 2 tane oda aldım ben. 5 5.
Doğru söylüyorsunuz gerçi. Ha, haklısınız efendim. Ben sizi odaya çıkarayım. Buyurun şöyle burası.
Allah. Arkadaşlar şuraya oturacağım. Hatta ben biraz şöyle oturacağım. Bayağı bir müşteri geldi. Tek bir hayalim var, bu oteli büyütmek.
Aşkım, aşkım.
Heh. Ne oldu ne oldu?
Ben akşam yokum ha. Beni partiye davet etti çocuk.
Sana bir tane vururum görürsün partiyi.
Ya ne vurmaz aşkım ya.
Yürü git.
Çok çalıştım ya.
Hayır ya ben de çok çalışıyorum.
Of, of. Ha?
Aha biri geldi. Merhabalar buyurun.
Merhabalar, ben oda bakıyordum da.
Oda mı?
Aa aşkım bu çocuğun tarif ettiği kız.
Tabii.
Ben sizi tanıdım. Nub'u mu arıyorsunuz?
Aa, evet Noob Bey'i arıyorum ben.
Tabii tabii takip edin beni buyurun.
Aşkım.
Efendim aşkım ne oldu ya?
Kafanı kıracak bir şeyler yapma ha.
Ya Noob dedi kızlar gelecek dedi. Bu bir tanesi 9 tane daha gelecekmiş.
Tamam hadi git gel eve gidelim. Akşam oluyor zaten.
Hem arabaya bin ben geliyorum.
Tamam hadi çabuk ol.
Buyurun hanımefendi. Catalina Hanım hoş geldiniz. Buyurun odanız burası. Noob Bey sizi bekliyor.
Allah çok heyecanlandım, şu kasadaki paraları alayım da çalınmasın.
Aşkım tamamdır odaya yerleştirdim.
Heh.
Hadi gidelim.
Dur ya bir şey söyleyeceğim, burada az para vardı, gerisi sende mi?
Tabii aşkım bana verdin ya paraları.
He tamam o zaman. Hadi eve gidelim. Bir de Sakar ne yapmış ona bir bakalım. Ödevlerini yapmış mı yapmamış mı? Yarın geri geliriz.
Tamam hadi gidelim. Bin bakalım.
Ay yanlış kapıyı açtım. Bir dakika aşkım. Hop.
Patron oldun ya arkaya binesin geliyor herhalde.
Ya hayır. <laughs> Alakası yok. Şöyle gidelim. Ben mi sürseydim acaba? Neyse benim ehliyetim yeni.
Ya sen nereye sürüyorsun aşkım ya? Sen ehliyetin yeni.
Yavaş yavaş yavaş.
Allah.
Tamam yavaş aşkım, sakin ol. <gasps> Sakin. Aa midem bulandı ha.
Her şey kontrolüm altında.
Aa Sakar burada.
Lan Keltoş garaj kapısını aç.
Aa ne diyorsun sen?
Garaj kapısını aç.
Dur dur ben açayım. Ben açarım ben açarım dur. Hop şöyle.
Aç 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 çekil çekil çekil.
<gasps> Ya niye ayağımı ezdin ya?
Aşkım ya. Önüme duruyorsun.
E ama beklemiyorsun. Kapıyı açıyorum ben burada.
Abi.
Lan Keltoş sana sürprizim var. Gel gel gel.
Ne oldu?
Bak.
<laughs>
Abi bugün bizim Amerika'dan Noob geldi, gördünüz mü?
Ne?
Ne?
He, Noob geldi.
Gördük.
Arkadaşın mı lan o senin?
Lan bizim Noob vardı ya fakir olan.
O değil ki o.
Oo, şeklini değiştirmiş.
Oha parayı bulunca yüzünde mi değişti?
Hayır ya.
Görmediniz mi?
Gördük de o muydu ki?
He, zengin olmuş böyle. 10 tane de kız gelecekmiş.
Oo.
Yo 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 10 tane kız değil 10 tane erkek gelecekmiş.
Yok 10 tane kız gelecekmiş. Bugün beni partiye davet etti. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Ya Sakar ödevini yaptın mı?
Hiçbir yere gidemezsin gel lan buraya.
Hiçbir yere git.
Sakar.
Tut şu çocuğu.
Ödevimi yaptım yukarıda.
Oo, neyse gitsin ya.
Al işte.
Yapacak bir şey yok.
Kız deyince beynini yedi gene.
<laughs> Neyse hadi gel gidip uyuyalım artık. Ben çok yoruldum.
Ya da bahçede uyuyakalalım. Gel gel aşkım buradaki manzara daha güzel. Burada uyuyalım.
Dur şu paraları saklayayım geliyorum. Hehe.
Oh burada oturmak ne kadar keyifli ya.
Hop. Geldim.
Kahvemi de içeyim.
<gasps> Burayı da yaptığım iyi oldu ha.
Buraya oturalım. Yan yana oturalım aşkım ya.
Ben de içiyorum bak. Allah korktum ha. <laughs>
Many months later.
Aşkım, aşkım, aşkım.
Buyurun hanımefendi hoş geldiniz. Şöyle yerinizi alayım sizi.
<laughs> Kıyafetim nasıl olmuş?
Güzel olmuş. Parayı bulunca iyice değiştin ha. Hadi hadi geç şuraya.
Ya.
Şu arabayla değişelim. Ya buradan bineceğim buradan.
Tamam. Oo, arkaya mı oturacağım?
Arkaya bineceksin. E sen patronsun artık hadi bakayım. Otel senin üstüne.
Teşekkür ederim beyefendi.
Çok sağ olun. Şimdi yeni otelimize gidiyoruz. Allah yavaş. Buradan sağ. Evet. Sonra sol.
Biliyorum aşkım ya, ilk defa mı gidiyorum otele?
<laughs> Olsun, ben yine de söyleyeceğim.
Dün de gittik.
Arkadaşlar yeni kocaman bir otel aldık. Bu küçük işletmemizde bayağı bir para kazandık. Ve kendimizi geliştirdik. Sonunda hayallerim gerçek oldu. Aşkım yavaş.
Tamam aşkım, sakin ol ya. Buradan böyle. Allah!
Ağaca çarpıyordun aşkım.
Ya değişelim bu arabayı dedim sana.
Tamam ya, buradan da para kazanınca gider değiştiririz, tamam mı?
Bütün parayı biriktiriyorsun. Mezara mı götüreceğiz?
Ama birikim yapıyorum. Arkadaşlar gideceğimiz yer biraz <laughs> uzak. Ama güzel ve görmeye değer bir yer. Allah Allah. Aşkım sakin sür.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, hiçbir şey yok.
<laughs> Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ben gördüm. Solda kalıyor bak.
Çok az kaldı.
<gasps> Aşkım bayağı kişi gelmiş ha.
Oo, müşteriler yağmış bugün ha resmen.
<gasps> Oturuyorlar baksana. Şöyle ineyim ben.
Durun ben kapınızı açarım. Buyurun hanımefendi.
Açtım ben. Teşekkür ederim.
Buyurun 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 buyurun. Patron hanım buyurun.
<laughs> Oha arabaya bak.
Oo, yurt dışından gelmişler Meloş.
Oha kapısını açık unutmuşlar ama dur kapatalım.
Adamlar o kadar zengin demek ki ya.
Ay çok güzel.
Hii, ben evin garaj kapısını unuttum.
Ya Sakar kapatır onu, sen merak etme.
Oo, aşkım şöyle yapalım. Sen hemen git otele, ben hemen kapatıp geliyorum.
İyi tamam. Şöyle bakalım kimler gelmiş. Ya keşke Sakar da burada olsaydı ya. Şöyle bakalım. Ay sen ne kadar tatlı bir bebişsin. Şöyle içeriye girelim. Allah. Vallahi burada ben de tatil yapmak istiyorum ya. Burada güneşleniyorlar. İyi ben de şuraya oturacağım. Burada kimse yokmuş. Hii, çok güzel ya. İyi ki bu oteli almışım. Şöyle içeriye gidelim. Birazdan müşteriler gelmeye başlar. Şu odaların güzelliğine bak. Şurası boştu galiba. Hii, çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel. Her şey mükemmel. Şöyle gidelim. Oo, çalışın çalışın. Para biriktirin ha. Cebe indirmek yok. Aa biri geliyor. Hii, amca geliyor.
Merhabalar, kimse yok mu?
Amca. Buyurun buyurun buyurun.
Ha, merhabalar. Ha, Meloş, benim.
Merhaba. Ana dede senin burada ne işin var?
Bana bir otel ver ya.
Aa, gel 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 dede. Hemen sana yakın bir yere vereyim gel. Heh.
Geldim geldim. Ne kadar?
Ya dede senden para mı alacağım ben bir de gel.
Ha, ben burada mı kalıyorum? Tamam, ben biraz tatil yapayım, tatil.
He he.
Bir de bir arkadaşım geldi benim arkamda duruyor. Kastı mı kastı ha.
O senin arkadaşın mı? Emin misin dede?
He de benim arkadaşım ondan para al.
He, ondan alırım ama senden almam. Aramızda kalsın tamam.
He, he tamam tamam hadi hadi.
<laughs> Dede bu ne?
Ya al işte al.
Tamam hadi geç geç. <laughs> Ya dede ya çok tatlısın. Şöyle kapını örttüm ha.
Merhabalar.
Merhaba buyurun hoş geldiniz.
Bir otel tutacaktım ben.
Tabii kaçıncı katta olsun istersiniz?
En üst katta olsun.
Tabii buyurun beni takip edin. Size en üst kattan bir tane oda ayarlayayım.
Geliyorum.
Bakın burada böyle oturmak için yerlerimiz var. İçeride satışlarımız var. Kahve satışı, pizza satışı, her şey self servis. Gidip alabilirsiniz.
Tamamdır.
Şöyle ortalardan mı vereyim, köşelerden mi olsun?
Bu olsun. Bu olsun.
Tamam, buyurun.
Tamamdır. Ne kadardı ücreti?
Oda hoşunuza gittiyse eğer ben ödeme olarak 10.000 TL istiyorum.
10.000 TL.
Evet.
Kaç günlük?
Bir günlük.
Tamam o zaman ben bir 100.000 TL vereyim size.
O 10 gün mü kalacaksınız efendim?
Evet.
Tamam, buyurun.
Bir dakika. Şöyle veriyorum. Hop şöyle verdim.
Tamamdır. Şöyle alayım. Ama eksik gibi bunlar sanki efendim.
Dolar verdim.
Dolar. Tamam. Doğrudur o zaman. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Nerede bu Meloş ya? Aşkım neredesin?
Ne, sen neredesin?
Allah Allah. Meloş?
Alo. Aa, buradayım buradayım aşkım. Bak yukarı bak yukarı.
Aa ne işin var kız orada?
<laughs> Müşteri geldi. Dur geliyorum aşağıya.
Oha doldurdun mu odaları?
Evet. Sakar'ın dedesi de geldi biliyor musun?
Ne? İsmail dede.
He.
Saçmalama aşkım, o adam yataktan zor kalkıyor ya.
Vallahi geldi dedi, ben tatil yapacağım. Arkadaşım da yanımda dedi. Ona da dededen almadım canım.
Para aldın mı dededen? Oo beleşe kalıyor aşkım, öyle iş mi olur ya?
Ya.
Merhabalar, günaydın, kolay gelsin. Hanımefendi size de kolay gelsin. Nasıl? Müşteriler iyi mi? İyiye benziyor.
İyi iyi tabii. Bir şey yiyecek misin aşkım? <gasps> Oo, güzel şeyler yapmışlar ha. Hamburger yiyecek mi?
Vallahi şurada bir taco var. Taco yemek istiyorum.
Hop, ben de bir tane kola alacağım. Hadi gel. Oturup yiyelim. Ayakta yeme.
Çok güzel olmuş vallahi.
En üst kata çıkacağım ben.
Aşkım taco bu ya, ne olmuş sanki?
Gel gel burada oturalım.
Yürüyerek bile yiyorum.
Allah. Her yerin manzarası çok güzel. Şu oteli de işlettiğimize göre artık rahat rahat ben de tatile gidebilirim. Değil mi aşkım?
Sen tatile tek başına. Sen tatile gideceksin. Sen tatile gideceksin tek başına.
Hayır.
Tek başına gideceksin tatile sen.
Hayır. <laughs> Aha,
Gel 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 gidiyoruz, hadi gel.
Oha ne oluyor la?
ne oluyor la?
Gel lan gel.
Sakar?
Aşkım Sakar'ın sesi geliyor. Otelde kalmaya geliyor herhalde. <laughs> Beleş ya.
Vallahi onun...
Partiye geldik, gel.
<laughs> Sakar?
Aha.
Ne yapıyorsunuz?
Buraya kiralayacağız.
Buraya kiralayacak. Komple mi kiralayacak?
Lan paranız mı var sizin? Çıkın lan dışarıya. Allah'ın fakirleri, şunlara bak. Don bile giymemiş ya.
Noob dedi ki ben bunları kiralayacağım.
Saçmalama, al şu kıyafeti altına giyin bak. Burada zengin insanlar var. Allah dur.
Valla ben geldim buraya, hepsini kiralayacağım. Bütün odaları bana verin. Ne kadar?
Tut şunu. Giy lan şunu.
<laughs> Vallahi iyi, siz takılın, hesabı sonra halledersiniz o zaman. Paranız var ya.
Yo yo yo, peşin al aşkım. Peşin al parayı, peşin al.
Abi bütün odaları kiralayacağım diyor.
Bütün odaları kiralayamazsınız. Dolu dolu.
Senin bir kere deden de var.
İki tanesi boş. He Sakar, İsmail dede geldi ha.
<laughs> He.
Vallahi otelde kalıyor.
He iyi iyi. Biz de BMW'yle geldik.
BMW mi? Lan sizin ehliyetiniz mi var?
Oo.
Nubum var.
Allah ben şu polisi bağırayım, plakayı vereyim siz görün.
Aşkım gel gel, bir şey diyeceğim. Gelin böyle havuza atlayalım.
Geliyorum aşkım dur.
Biz de yani otelin sahibiyiz diye havuza girmeyecek değiliz değil mi?
Geldik geldik geldik.
Ben gidiyorum.
Aşkım ya otel havuza girelim de kıyafetlerle mi gireceğiz?
He, ben gireceğim. Ne oldu ki?
Hop.
Allah!
<laughs>
Ya benim... <laughs> Allah! Arkadaşlar bu videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve de bay bay. Ne? Paramı öde ha.
He, vereceğim vereceğim. 10 bin lira, 20 bin lira, kaç liraysa.
Ben şu plakayı gidin vereyim de polise, siz bekleyin.
İyi tamam. <laughs> Hadi gidelim. Kaç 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 kaç.
Aha aldım plakayı. Meloş gel gel gel, araba burada.
<laughs>